Bakın bugün Sitetten Parti'yi silmiştik. Biz de yükledik. Bu da yazıyor soruyor.
Caner biz hemen ortak bir yer seçelim.
Ben yarı yazdım.
Arkadaşlar biz ortak bir yer seçeceğiz. Attım yakaladım önce.
Ömer 8'de 8 ses benim ses 8 ses 8. 8 ses senin yaşın 8 Ömer benim 7.
Ay 9. 9'u onayladık.
Senin yaşın ama 8.
9.
8.
Beni 8 sanma sen.
Ekim ayında doğdun.
Sen.
Ekim ayında
9.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
<laughs> 12 evet. Arkadaşlar biz tek başımıza oynarız, genelde oynamaz. Ne?
Çarkı çevir. İnşallah 300 TL tıklar amin.
1000 TL çıksın lan. Hadi be 150 de güzeldir bizim.
Abi bir kantine git kantine.
Yok kantinden ne alacağız?
Toz alacağız. <laughs> Kantinde, bizim kantinde toz 15 tane. Bizim kantineden alsaydı 15 tane de. Aa, iki.
Lan çabuk gel.
Anam, anam.
Ay dur hemen tıkla.
Bir dakika. Bir dakika. Hadi.
Arkadaşlar yeniden başlıyoruz.
Arkada kırmızı benim.
Abone olun, like atın, bildirimleri açın arkadaşlar. Hadi be ananı.
Ben. Ay.
Abi alıyor. Ben aldım arkadaşlar, 5 puan aldım.
Ya Ömer.
7 puan oldum arkadaşlar.
Ya arkadaşlar ben bir türlü hazırlanırım.
Ananı. Para alacak.
Ay.
Büyüşü oluyor. Ah!
Ömer bekle ya bekle.
5 puan aldım arkadaşlar.
Ömer bekle.
O bak tam ben seni.
Bekle.
Yes bir. Ben aldım. Arkadaşlar 12 puan oldum. Sen 1 puan alacaksın.
Sanki.
3 puan aldım arkadaşlar. Caner 1 puan aldı.
Ay küçük bir puan aldım ha. Bir puan da yedi.
<laughs>
Benim oyunum. Oyun sasıydım ya. Oyunu sasıydım ha.
Arkadaşlar her zaman Caner benim oyunum derdi. Ve oyun tekrardan başladık. Ben köprü altına.
Ben de.
Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım.
Ben de.
Caner her zaman benim oyunu bu oyun der. Her zaman da kaybeder.
Anam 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 anam. Adamlar var.
Ya her zaman diyor ki bu oyun benim oyunum. Her zaman da kaybedersin oluyor. Ben hatta sen bu videoda çok ağlıyordun. Aa! Ben buradan geçiliyor sanıyordum. Ya ben gittim ki ya.
Benim ayıtam çıktaydı. Allah. Allah. Arkadaşlar benim ekranım çok kayıyor ama.
Ben şu an arabam nerede onu bilmiyorum.
Anan kayıt yok ya, kayıt yok. Asfasız oldu sadece.
Arkadaşlar.
Ne? Oo.
Arkadaşlar Caner deli midir nedir ya?
Ne mi?
Aa, telif yani.
Ya
Reklamlar var. Aa, daha bir tur daha mı var?
Ömer sana da rağmen bitirdim. Ama ben bir puan aldım yine de.
Ben bununla puan alamam.
Arkadaşlar ekran çok kaygan ya. Biz videodan sonra ekranı bir temizleyeceğiz
Bu tableti bir temizleyek. Aha. Bu oyunda puan toplamak da amacımız değil be. Bu oyunda şey
Amacı zor. En çok puan kimde varsa kazanıyor.
deme, biz öbürlerini yenek ya.
Anak. Anak. Anak oldum ben arkadaşlar.
Zaten.
Anandım. Anandım.
Sarıyı al sarı. Her yerde yeşil var ama. Her yerde mavi olacak bir kere.
Uy, kırmızı çekiyor.
Her yerde yeşil ve sarı var Caner. Aa, kırmızı çok var. Kırmızılar, maviler gelsin ortalığa birazcık.
<laughs> Maviler yok oluyor yavaştan.
Ya sarı çok var ya.
Tık. <laughs> Ömer yerleri kırmızı oluyor.
Yeşil çok var.
<laughs> Allah! Çuval oluyor.
Aa, iki kere üst üste bomba mı olur ya?
<laughs> Ya.
Aa, benim hiç mavi yok ki. Hep sarı ve yeşil mavi. Yeri kapladı.
Ben sonuncu oldum.
Oha, bir puan aldım.
Ben arkadaşlar çok...
Arkadaşlar biz bu videoyu nereye çekiyoruz? Arkadaşlar biz tam mı kaç görüntülemeye bakıyorduk. Skitma Parti'ye bir baktık 6000 görüntüleme. Var ya. Kanalımızdaki en çok görüntülenen video arkadaşlar. O yüzden bir de çok görüntüleme like.
Anam, anam baba tabiye versin.
Ben aldım, ben aldım.
Çok konuşmayın arkadaşlar.
Yani
Dayak gelsin.
abone olun, like atın, bildirimleri açın.
Evet.
Bunları sakın unutmayın.
Arkadaşlar. Ömer'den sadece işte farkımı.
Hayır. Olmayın da Beni bilen bilir.
Oy.
Ben aldım.
Ananı ben yakalandım.
Oo, ben aldım. Arkadaşlar ben yine aldım.
Arkadaşlar ben Şükret'e bir puan aldım arkadaşlar. Bir puan neydi ya?
<laughs>
Arkadaşlar 6 dakika oldu bes.
Bana bunları.
Aa.
Caner belki.
Caner herkesi mahvet. Sık sık. Heh, şimdi seçtim işte.
Arkadaşlar.
Benim oyunum.
Benim oyunum arkadaşlar 8. Bu kimse benim oyunumda hayatta kalamaz.
Evet.
Hadi bakalım. Ben 2 puan yakın.
Evet.
Evet. Evet.
Ah! Ben yeniden başladım, görmedim.
Bok kapat.
Onları tutunca oluyor muymuş ya bana? Ben aldım. <laughs> Ben aldım. Ben aldım. Ya Junior tamam. Arkadaşlar bekleyin. Gel yeniden başlıyor.
Bir
<laughs> Caner'in ortama giriş şekli.
çekme. <laughs> Bu ne?
Acaba oyunu ben bilmiyorsun değil mi?
Bu ne? Yok. Ne? Ana. Arkadaşlar bu oyun ne? Sıfırlar değmeyecekti. Sıfırların üstüne tıklayacaktınız. O ne?
Ölürüz. Aa bak kazandım.
Sıfırların üstün sıfırlar atılır.
He düşüyor çünkü onlar. Çekişlerle başkalarının kafasına vuruyor ki. Gitsinler.
Yes.
Oralet.
Aferin. Arkadaşlar bize aferin.
Aha son oyun. Abi beni seçme. Oh beni seçmedi. Ben mavi seçmeyeyim tamam ya. Yeniden başlat. Ben öldüm sapma sapan.
Ne?
Ben ne? Canım annem çıksın. Amele balgam. Sen de öleceksin.
Ömer ya.
Tamam bu son. Başka kimse. Tamam.
Bana ne, bu kadar ben yapıyorum.
<laughs> Tamam arkadaşlar daha başlatmak yok arkadaşlar. Oh yeşil. Polislere değme polis. Oh yine biz çıktık.
İnşallah.
Kazandım.
Arkadaşlar Ömer'e bir aferin. Arkadaşlar like atıyor, abone oluyor, bildirimleri açıyor, beğeniyor, videoları dinliyor.
Daha videoya var da var. Daha videoya var. Oynayacağız arkadaşlar.
Oyun bitti.
Aha.
Arkadaşlar biraz karakter düzenleye kasıyor.
Evet. Birinci karakterim ben. Bunun birinci karakteri mavi yap.
Yoksa
Birinci karakteri mavi yap.
yok. Yok ben.
Birinci karakter benim. Birinci karakter benim ama.
Yok ben hep biliyordum.
Ya hayır ya. Hep sen bir olacaksın diye bir şey yok. İkiyi de babasın.
Bunu böyle yapacağız.
Ver. Ben iki, iki ben.
İkiyi de kırmızı. He. Ya hayır. He. İki ben. Sen düzenle karakter. Zaten çok paramız yok da. Ne paramız yok. Paramız fakiriz. <laughs> Ektiyar lazım anla.
Ben bir şeylere bakıyordum.
Herkes saracak.
Biz bunları satın almıştık.
He.
Biz buradan bir sürü şey satın almıştık arkadaşlar. Hatırlıyor diyorduk.
6000 görüntüleme aldı arkadaşlar bu video.
Aa, ben karakterimin adı.
Bu videolar çok önemli arkadaşlar. Bu videoları çok izliyorsunuz, seviyorsunuz, biz de çekelim.
Arkadaşlar. Aa.
Çünkü 6000 görüntüleme alıyor. Aldı arkadaşlar. Caner ne yazıyor? 2 numara değil mi?
Caner 31 31.
Ya Caner.
Bana da.
<laughs> Ya lan.
Yeah. Yeah. O eyaletim öyle. O eyaletim öyle.
Fıstık anne.
Fıstık tuzlu.
Öyle bir şey olmasın. Tamam.
Ömer su saklayı satın alak mı? Bak.
Hangi şapka bakayım?
Ya sunu ya da sunu. Ya da sunu.
Ya şu çok güzel duruyor ya. Onu alınca görev de yapabiliyoruz.
Yeah.
Aa, bir şey açıldı arkadaşlar, ben biliyorum. Kupalar. Toplalar. Arkadaşlar gelin şimdi oyun oynayalım.
Arkadaşlar. Tıklayacağız. Okey. Ne oynuyor?
Bunlar tek kişi oynayabiliyor. Oğlum bunlar tek kişi oynayabiliyor.
Yo bak. Tek değil. 4 kişi bu. O tek bir oyun buldum.
Ne? Hangisi? Dinozordan kaçmaca.
Aha. Dövev yapak. Tamam. Dövevlere bakak, bir dövev yapak. Buz haritalarında bir F'de oynayacak mısınız? Buz haritalarında oynayacak mısınız? Hani buz haritalarında. Bir su. İki kişilik modlarda da kaydayı. Bir dakika.
Durdurun arkadaşlar, durdurun onu bir konuşmayalım. Tekrar oyna diyoruz. Arkadaşlar ben oyuna bakabildiğim için. Arkadaşlar hemen yeniden başlatıyorum.
Ömer bu arada ben çok lazım oynayamıyorum. Ömer ya ben bir mumaya dizeyim. Burada çok az.
Ya Caner ya ağlamak yok babam.
Daha az oynuyor diyorum ben.
Neyse oyun ben zaten bu kadarlık yeter video. Arkadaşlar videomuz bu kadarlıktı. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye oyun. Ömer.
Abone olun, like atın.
Bay bay.
Bay bay.